Üniversitemi full İstanbul'da okuduğum için ve ailemin de yanında kaldığım için biraz böyle hem aileden uzaklaşmak hem de yurt dışını deneyimlemek istiyordum. Böyle küçüklükten beri de bir Brit hayranlığım da var. İngiltere'yi çok görmek istiyordum. Bir de oradaki programları da çok araştırdım. Oradaki yüksek lisansların bir sene sürmesi benim açımdan da daha avantajlı olacak. Çünkü ben üniversiteyi falan da biraz böyle hazırlık okuyarak vesaire okuduğum için 24 yaşında mezun olabilmiştim. Hani o gap'i kapatmam açısından iyi olacaktı derken İngiltere'yi tercih ettim. Orada kendime de uygun programlar buldum tabii. Hakikaten 70 milyondan insanla tanışıyorsunuz tabirini orada deneyimleme fırsatım oldu. İngiliz arkadaşlarım oldu, işte Hintli arkadaşım oldu, Arap arkadaşım oldu. Hem onun kültürlerine dair birçok şey öğrendim. Hem de tabii ki de çalışmak istediğim alanla alakalı bir sürü pratik yapma şansım oldu. Ben bu arada Business Management, International Business Management üzerine yaptım yüksek lisansımı. Ama pazarlama ağırlıklı dersler aldım. Çünkü döndüğümde de pazarlama iletişimi üzerine çalışmak istiyordum. Orada yaptığım case study'ler ve projeler bana hem işi öğrenmem açısından hem de dediğim gibi farklı insanlarla çalışmayı da öğrenmek açısından çok tecrübeler kattı.